Fazla şeker tüketiminde günümüzdeki bir gerçek insülin direnci gibi bir hastalık. Bunların hepsi polikistik over sendromu gibi, şeker hastalığı gibi, birçok kardiyovasküler hastalıklar gibi hastalıklara sebep olmakta. Bundan dolayı şeker tüketimini aza indirmekte çok büyük fayda var. Her gün tatlı yemek, gazlı içecekler tüketmek, şekerlemeler, nişasta bazlı mısır şurubu içeren hazır gıdaları tüketmek şeker alımını günlük olarak arttırmaktadır. O yüzden hem dışarıda hazır içeceklerden uzak durmamız gerekiyor ki bu kahvelere konulan şuruplar da içinde, çünkü ciddi anlamda kalori alıyoruz hiç farkına varmadan. Gazlı içeceklerden uzak durmamız gerekiyor bu noktada. Ve şerbetli tatlılar. Şerbetli tatlılar, özellikle fareler üzerinde yapılan bir deney var. Mısır şurubu kullanılarak yapılan bu tip tatlılarda pankreas kanserini destekleyici bir özelliğe sahip. Fareler üzerinde yapılmış bu deney. Bundan dolayı da gelecekte insanlarda oluşabilecek bazı kanser türlerinin de e, habercisi olabilir bu tip araştırmalar. Bundan dolayı şeker tüketimini minimize etmemizde çok büyük fayda var. Şekerin cinsi çok önemli tabii. Burada hangi şekeri seçtiğimiz de önem teşkil ediyor. Ee, mesela tam yüzde yüz pancar şekerinden elde edilen şekerler var. Bunları daha çok tercih etsinler şeker tüketiminde ama tabii ki minimize. Keklere, böreklere daha çok doğal şeker dediğimiz pekmez gibi, bal gibi ya da kuru meyvelerden elde ettikleri şeker gibi besinleri koyabilirler.